Bir topluluğa, belli bir çevreye, belli bir zümreye yönelik öfkeniz, kininiz sizi adaletsiz, insafsız, vicdansız, iz, izansız davranmaya sevk etmesin. Bu ayeti bilmeyen var mı? Yok. Peki adalet söz konusu olduğunda kılı kırk yarın kendi aleyhinize, ana babanızın aleyhine dahi olsa asla adalet terazisinden şaşmayın. Ayetini hadi hocam Kur'an anlat. Anlatayım. Bilmediğiniz bir şey mi bu? Yok. Kur'an'dan toplumsal, kamusal ahlaka, insanlığa, izana, vicdana, ahlaka dair neyi bilmiyor bu millet? De siz benden ne anlatmamı talep ediyorsunuz? Meselenin anlatmayla olmayacağı, olmadığı senelerdir anlaşıldı. Mesele anlatma meselesi değil. Anlatmaktan millete gına da geldi hatta. Bana da geldi. Ben artık din konusunda anlatarak konuşmayacağım. Yazarak konuşmayı tercih ediyorum. Bu yazmamdaki amaç da milleti daha dindar yapmak, daha ahlaklı kılmak gibi bir böyle naif bir amacın peşinde falan da koşmuyorum. Ben bir akademisyen olarak ilahiyat alanında senelerce emek vermişim. Ortaya en azından kültürel mirasa, bir ilmi mirasa bir katkı olarak bir tefsir çalışması yapıp bir kenara koymak istiyorum. Hani şöyle bir laf var, belki yanlış da söylüyor olabilirim. Ya konuşulacak bir hayat yaşayın, üstüne konuşulacak, yazılacak bir hayat yaşayın ya da öyle bir, yani literatüre konu olacak bir hayat yaşayın ya da öyle bir hayat yaşayamazsanız yarın bir gün okunacak bir eser bırakın. Ben öyle büyük bir hayat yaşayamadım. Ben sıradan bir insanım. Dolayısıyla böyle e, e, yaz, yazılmaya değer bir hayatım yok benim. Ama yarın bir gün belki okunası, e, birkaç kişinin bile belki merak duyup ne yazmış bu adam diyesi bir eser bırakmaktan başka bir amacım yok. Ama hocam bize Kur'an anlat, Kur'an anlat. Şura'yı anlattık. Bugüne kadar Kur'an'da şura varmış da, İslam tarihinde bu duyulmamış da onun için mi Hazreti Peygamber öldüğü günden bu yana iyi kötü bir Hazreti Ebu Bekir'in seçiminde, o da iyi kötü, o da bir yıl hürgürden sonra gelişmiş e, ve neticeye bağlanmış bir mesele. Ondan sonra kimsenin aklına şura gelmemiş. Acaba Kur'an'da bu ayetler yeterince anlatılmadığından mı böyle olmuş? Bugün işte şura kimin umurunda?
Hadi buyurun mesela bugün diyelim ki bugün şura ile ilgili ayetleri oturup size iki saat anlatabilecek dirayette, bilgi birikimine sahip insanlar. Türkiye'de oturup ben bir kanal açacağım İstanbul'a diyor. Doğru mu? Doğru. Yap bakalım bir şura. Türkiye'ye sor seksen dört milyona. Bugünkü Türkiye'de bu kanalı buradan yarmamızı istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Sor, şura yap. Versin millet kararı. Ondan sonra başımızın üstünde yeri var diyelim. Anlatınca ne oluyor yani? Ne, ne, ne olmuş? Ben size söyleyeyim. Anlatınca afyon oluyor artık. Yani din bu saatten sonra bu yangın yerine dönmüş bu ortamda Kur'an'da şu var, Kur'an'da bu var, Kur'an şunu söyler, Kur'an bunu söyler. Bunlar retorikten başka hiçbir şeye yaramıyor. Adam olmak, insan olmak, Müslüman olmak öyle vaaz retoriğiyle, hutbeyle, efendime söyleyeyim kamera karşılarında sürekli ahlaki vaaz-ı nasihat etmeyle olunan bir şey değil. Adam olmaklık gerçekten irade koymakla, yırtınmakla, kendi kendine gerçekten ben kendimi adam edeceğim demekle olunan bir şey. Bu açıdan bakıldığında ben diyebilirim ki artık ee, fazlaca lafa bu milletin karnı tok. Bir de şunu söyleyeyim, bize Kur'an'dan konuş diyen zevat-ı kiramın aslında konuşacak olduğum şeylerin hiçbirinin cahili olmadığını da adım kadar biliyorum. O zaman ben gelin biraz şundan konuşalım isterseniz. Mesela Türkiye'de geçen sene e, Yeditepe Üniversitesi ile e, M A K danışmanlık firmasının yaptığı bir gençlik araştırması var. Bu gençlik araştırmasında şöyle bir soru sorulmuş. Denmiş ki iş veya eğitim maksadıyla size ülke dışında başka bir ülkede yaşama imkanı verilse gitmeyi ister miydiniz? sekiz bin kişiyle yapılmış bu araştırma. on sekiz ila yirmi dokuz yaş arasındaki bir kitle, yani genç nüfus. sekiz bin kişinin altı bin yüz kişisi, yani yaklaşık yüzde yetmiş beşi, yetmiş altısı giderim diyor.
Peki gittiğiniz yerde daimi yerleşmeyi ister misiniz sorusuna da bu sefer yüzde altmış beşe yakını kalırım diyor. Bence bunu konuşmakta fayda var. Hatta şunu konuşmakta fayda var. Sayın Cumhurbaşkanı, son zamanlarda bu ülkeden ayrılırım diyenlerin çokça e, duyulur hale geldiğini fark ediyorum. Ha burada yaşamak istemeyenlerin biletini alalım gitsin. Bunu konuşmakta fayda var. Şöyle yapalım isterseniz. Kimlerin gidip gitmeyeceğine ezbere karar vermeyelim. Bu sene iki bin bir Nisan ayında da bir gider misiniz diye bir e, devlet eliyle bir araştırma yaptıralım. E, sonuca bir bakalım. Ona göre bilet alalım. Yani ezbere bilet almayalım. Bakalım ne çıkıyor ortaya. Bakalım kaç oran çıkıyor. Ve burada calibi dikkat olan, altı çizilesi olan bir yer daha söyleyeyim mi? Bu araştırmadan söylüyorum. Peki nereye gitmek istersiniz? İskandinav ülkeleriyle diğer Batı ülkelerini topladığınızda yüzde elli üç elli beş civarında Avrupa ülkeleri diyor. Yüzde otuz dokuz kırk civarı Amerika diyor. Yüzde sıfır nokta dört sıfır nokta üç oranında da İslam ülkeleri ve Türkiye Cumhuriyetleri diyor. Bu Türkiye Cumhuriyetleri diyenlerin ve İslam ülkeleri diyenlerin de ilginçtir. Önemli bir kısmı, yani sıfır nokta dördün de önemli bir kısmı buralardan Türkiye'ye gelen insanlar olduğu görülüyor. Yani sonuç sıfır kimse İslam ülkelerine giderim diyor. Demek ki bu ülkenin on sekiz ila yirmi dokuz yaş arasındaki nüfusunun hepsi hain olmuş ya da hepsi dış güçlerin, dış mihrakların adamı olarak buraya casus olarak yetiştirilmiş, buraya bu topraklara bırakılmış. Nüfusun yüzde yetmiş beşi. Nüfusun yüzde yetmiş beşinin biletini alıp gönderdiğinizde ortaya kalan, geriye kalan her neyse herhalde daha mutlu olursunuz. Mesela korona tedbirleri almaya da gerek kalmaz. İçişleri Bakanlığı'nca efendime söyleyeyim genelge çıkarıp milletin cenazesinde anasının, babasının, yakın akrabasının cenazesini bile üç beş kişiyle kaldırabilmek gibi bir kısıtlılık ortadan kalkar. Bu arada siz de kendi genelgenizden dolayı böyle eleştiriye de uğramazsınız.